Kaza akşam saatlerinde E seksen yedi karayolu üzerinde meydana geldi.
Çok, abi çok yavaş gidiyorsun.
Edinilen bilgiye göre Burhaniye'den Edremit yönüne gitmekte olan Şükrü A yönetimindeki otomobil kavşakta Barış S'nin kullandığı araca çarptı. Kazada sürücü Barış S ve yanında bulunan elli yaşlarındaki bir vatandaş ağır yaralandı. Aracın içinde sıkışan yaralı şahıs Burhaniye itfaiye ekiplerince araçtan çıkarıldı. Yaralılar Edremit Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken kazaya karışan Şükrü A ise olay yerinden kaçtı. Kaza nedeniyle kapanan yol araçların kaldırılmasının ardından yeniden ulaşıma açıldı. Polis kazanın ardından kaçan sürücüyü yakalamak için çalışma başlattı.